Telefon etme, arama, çünkü bekledim aylarca. Sen haz etmediğim ortamlarda ben kasvete boğulurken, kusmaktan yorgunken seni kim sevdi benden başka? Demiştin ki aşk hep saçma, uzamıştın sen de ufaktan, mutluydun benden.
Abla neden video atmıyorsun iki gündür? Yani <laughs> şimdi diyeceğim gene özel bir sebep vardı diyeceğim. Anlamayacaksınız. Cenaze diyeceğim, acındırmaydı <laughs> diyecekler. Başka bir durum vardı diyeceğim. Yanlış anlayacaksınız ama.
Niye merdivenden başını dönüp de düştüğünü söylemiyorsun?
Gerçek bu rüya benim öyle mi?
Resmin var duvarda.
Dolunay dolunay her günüm dolunay, geceler geceler var.
İyi bir anne olacaksın bir gün.
Ya.
Senin çocukların ve benim çocuklarım arkadaş olacaklar. Benim çocuklarımın daha fazla takipçisi olacak.
Bakıyorsun öyle yine mağrur.
Ben Cemre'yle bir yıl boyunca konuşmamıştım ve oturup onunla konuşmam gereken çok şey vardı.
Bir birlikteliğimiz oldu. Yanlış anlaşılmalar bilmem ne bilmem ne gibi gibi birçok sebepten dolayı ayrıldık. Şu anda bir problemimiz yok.
Ee, bu arada aldatma olayının olmadığını öğrendi.
İhanet edildiğini sandım.
Bana birkaç insan benim onu aldattığımı söylemiş.
Aldatıldığımı zannederek yaşadım.
En son en çok hüzünlendiğin anı paylaşabilir misin?
otuz Mayıs gecesi bana sen seni seviyorum sanmaya devam et diye mesaj geldi.
Sen de voleybol oynayacağız. Kim oynayacağım voleybol?
Güldürme beni ne olur. İstersen daha yakın durabilirim. Yarın da yanında kalabilirim. Ben gelip yaralarını sarabilirim.